Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saç bakım rutinimi paylaşacağım. Ama bu saç bakım rutinimde şunlar olmayacak. İşte şu, yani kullandığım şampuandan bahsedeceğim ama işte duş aldıktan sonra işte şu ürünü kullanıyorum, bu ürünü kullanıyorum falan gibi bir rutinden bahsetmeyeceğim. Ben saçlarıma belli başlı maskeler uyguluyorum. Çünkü çok kuru ve çok sert bir saçım var benim ve çok kalın telli bir saçım var. O yüzden de ona yönelik bakımlar yapıyorum. Yapmak zorundayım çünkü bakmadığım zaman saçlarım pul pul dökülüyor. Böyle sanki kepeklenmiş gibi elime gelmeye başlıyor ve yanağıma değdiğinde canımı yakacak kadar sertleşiyor. Bu kadar zor bir saçım var. O yüzden de birkaç tane uyguladığım maske tarifim var. Bunlardan size söz ettiğim bir video olacak bu diyorum. Zaten konuya girmiş bulundum. Hemen devamını getiriyorum. Şimdi birkaç videoda bahsettim. Bu videoda artık baştan sona bahsetmem gerekiyor ki ben kemoterapi gördüm ve benim saçlarım tamamen döküldü ve yeniden geldi. O dökülüp yeniden gelme döneminde uzatırken de kullandığım bazı saç uzatma tariflerim vardı. Daha hızlıca uzasın, bir an önce peruktan kurtulayım diye uyguladığım birkaç tane tarif vardı. Onlar zaman içerisinde saçımın nemlenmesine de yardım ettiği için onları kullanmaya devam da ettim ben. Bir onun tarifini vereceğim. Bir de benim her zaman çok gür bir saçım oldu. Yani tedaviden önce de çok gür bir saçım vardı. Tedaviden sonra da çok gür bir saçım var. Bu genetik olarak benim kodumda olduğu için bu kadar gür bir saçım var benim. Ama dediğim gibi çok sert, çok zor, çok kırılgan da bir saçım var. O yüzden de bazı şeyler uyguluyorum. Nemlendirmek için çok uğraşıyorum saçımı. Bir de bunlarla ilgili yaptığım iki tane daha tarifim var. Bunların hepsinden söz ettiğim bir video olacak. Şimdi ilki işte benim saçımı uzatmak için de kullandığım ve içinde bolca vitaminlerin olduğu tarif. Ben bu tarifi aşağı mutlaka yazıyor olacağım ama şimdi de sözlü anlatıyor olacağım. Şu anda aktif olarak ben bu tarifi yapmıyorum. Ben bunu yılda bir kere falan yapıyorum artık çünkü. Çok fazla yükleme yapmıyorum artık saçlarıma. Ama hani siz bu tarifi, vereceğim tarifi maksimum haftada bir, minimum ayda bir olacak şekilde uygulayabilirsiniz. Saçınızın uzamasına, sağlıklı olması, kendi hacmi bünyesinde olabilecek en gür hale gelmesine yardım edecektir. Öncelikle vitaminlerden başlayayım. Bir ampul E vitamini, A vitaminleri kapsül olarak satılıyor. Kapsül olarak 2 ya da 3 tane kapsül koyabilirsiniz ve B vitamini. B vitaminin hem ampul versiyonu var hem kapsül versiyonu var. Eğer kapsül versiyonu kullanıyorsanız A vitamininde yaptığınız gibi 2 ya da 3 kapsül kullanın. Zaten ampul olarak alıyorsanız da bir ampul. 3 tane vitaminimiz var. Gelelim yağlara. Mutlaka Hint yağı, mutlaka sarımsak yağı, çörek otu yağı, ısırgan yağı ve kantaron yağı.
Bu 5 yağ gerçekten hem saçınızın çok hızlı bir şekilde uzamasını hem de çok hızlı bir şekilde yapılanmasını sağlıyor. Güzel içerikler bunlar. Çok güzel yağlar. Bunun yanına biberiye yağı ekleyebilirsiniz, lavanta yağı ekleyebilirsiniz, Hindistan cevizi yağı ekleyebilirsiniz. Daha nemlendirmek istiyorsunuz. Daha yağlı bir saçınız varsa o zaman defne yağı ekleyebilirsiniz. Defne kurutucu bir yağdır. Aklınızda olsun, defne ekleyebilirsiniz. Bu tarifle ben bunların hepsini yağları eşit oranda, benim çok fazla saçım olduğu için ben bütün yağlardan bir tatlı kaşığı kadar alarak yapıyordum ki hem boyuna, tabii bu kadar uzun değildi o zaman saçım ama şu anda yaptığım zaman da boyuna da yetmesi için, diplerine de yetmesi için bir tatlı kaşığı oranında bütün yağlardan eşit miktarda alıp bir tatlı kaşığı oranında uyguluyorum. Çok kısaysa saçlarınız hepsinden bir çay kaşığı kadar alın. Mesela benim saçlarım işte 3 numara falanken yeni uzatmaya çalışırken o zaman ben hepsinden bir çay kaşığı kadar yapıyordum. O dönemde ben saçıma bunu haftanın 3 günü uyguluyordum. Herhangi bir zararını görmedim. Ekstra bir kötü bir durumla karşılaşmadım. Ama yani işte bu yağlardan herhangi birine alerjiniz gelişebilir. Hani 10 kere kullanırsınız, 11.'inde alerjiniz gelişebilir. Böyle bir şey de olabilir. O yüzden hani biraz dikkatli olmak lazım böyle doğal ürünler kullanırken. Bunlara o yüzden dikkat ederek bu tarifleri yaparsanız çok daha fazla faydasını görürsünüz. Ben dediğim gibi o dönemde bir an önce peruktan kurtulayım, bir an önce saçlarım uzasın diye haftada 3 gün böyle bir 3 hafta bir ay kadar kullanmışlığım var. Herhangi bir zararını ben görmedim. Ama dediğim gibi her bünye farklıdır. Siz zarar görebilirsiniz. Birinci uyarım bu olsun. Onun sonrasında da işte peruktan kurtulduktan sonraki dönemde de haftada bir olarak uyguladım. Yaklaşık bir 6 ay kadar da öyle gitti. Artık küt olacak bir boya geldikten sonra, bu arada benim saçlarım normalde de zaten çok hızlı uzayan bir saç tipi. Yani benim herhalde her ay 3 santim kadar falan saçım uzuyor mutlaka. O yüzden hani sizin saçınızın normal şartlarda ne kadar uzadığıyla da çok alakası var. Sizin saçınız ayda 1 santim uzuyorsa bu maske maksimum 1,5 santim uzatır. Yani 2 santime dahi çıkaramaz. Bunu 2 katına çıkaramaz. O yüzden de hani bunu da hesaba katmak lazım ne olursa olsun. Çünkü genetik faktörler, beslenme, ne kadar su tükettiğiniz falan bunlar da çok rol oynuyor. Aynı cilt bakımında olduğu gibi. Yani ikisi de keratin olduğu için tırnaklarınıza da uygulayabilirsiniz. Tırnaklarınız da daha yavaş uzuyorsa öyle bir yöntem de yapabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Geleyim ikinci tarifime. Saçımı nemlendirmek için uyguladığım tarifim ne derseniz, ben çam terebentin yağı, gene Hint yağı, Hindistan cevizi yağı ve zeytinyağı. Bu 4 tane yağı birbirine karıştırıyorum. İçine zaman zaman E vitamini kullanıyorum, zaman zaman kullanmıyorum. E vitamininin şöyle bir handikapı var. Küçücük bir bilgilendirme olarak bu burada dursun. E vitamini hücre büyütme özelliğine sahip bir vitamin olduğu için eğer işte kanser gibi Ya da işte daha farklı kötü huylu herhangi bir hücre varsa vücudunuzda bunu da büyütme eğiliminde olabilir. O yüzden kullanımında çok dikkatli olmak lazım. Mesela ben cildime daha çok emilecek yerlerime bu anlamda E vitamini kullanmamaya çalışırım. Ama saçlarımın uçlarına ve boylarına eğer sadece uyguluyorsam, sadece saç hücrelerimin bunu emeceğinden eminsem ağırlıkla E vitamini kullanıyorum. Bu noktada da dikkat etmenizi öneririm. Diğer vitaminlerde işte A vitaminidir, B vitaminidir bu kadar ciddi bir tehlike boyutu olmayabilir ama E vitamini bu anlamda risk taşır. Tamamen %100 riskli değildir ama risk taşır. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Direkt ağız yoluyla alınımıyla bu arada cilt emilimi arasında da çok ciddi fark vardır. Ben bir doktor değilim bu arada, bu kadar çok şey <laughs> söylüyorum ama hani ne bir doktorum ne bir cilt uzmanıyım filan. Sadece kendi deneyimlerimden yola çıkarak bildiğim deneyim, tecrübelerimle söylüyorum şu anda bunu. Kendi doktorlarımdan bana gelen uyarılar dahilinde söylüyorum bunu. Siz mutlaka dermatologlarınıza danışın zaten bunları kullanmadan önce. Geleyim ikinci tarifimin devamına. E vitamini dediğim gibi zaman zaman uyguluyorum, zaman zaman uygulamıyorum ama bu 4 yağ mutlaka ayda bir kez olacak şekilde, minimum ayda bir, maksimum ayda 4, yani haftada bir olacak şekilde uyguluyorum. Bu saçımın daha nemli, daha yumuşak olmasını sağlıyor. Geldim üçüncü tarifime. Üçüncü tarifim hem saçımı uzatan hem hafif gürleşmesine yardımcı olan hem de daha ferah, daha temiz hissetmesini sağlayan bir maske tarifi. Bunda da Hindistan cevizi yağı var sadece ve içinde birkaç damla olacak şekilde nane yağı var. Bu nane yağının içine biberiye yağı ve şey de ekleyebilirsiniz. Lavanta yağı da ekleyebilirsiniz. Bu iki yağ da hem saç köklerinin daha canlanmasına yardımcı oluyor hem de daha hızlı saçınızın uzamasını sağlıyor. Ben bu maskenin de çok ciddi kaymağını yedim. Size de tavsiye ederim. Kaymak <laughs> yemek için güzel bir tarif olabilir. Ben bu üç tarifi dönüşümlü olarak uyguluyorum genellikle. Üşenmediğim zamanlarda işte daha içinde çok yağ olan, işte üşendiğim zamanlarda daha az yağ olan tariflere gidiyorum. Dediğim gibi sizin saçınız yağlıysa ikinci verdiğim tarifteki zeytinyağını işin içinden çıkarıp onun yerine defne yağı eklerseniz o zaman saçınızın aşırı yağlanmasını da engellemiş olursunuz. Ve şu çok önemli bir şey, saçlar çok sık yıkanmaz. Yani saç en erken 2 günde bir yıkanır, maksimum da 4 günde bir yıkanır. Yani bu kural dahilinde hangi gün kadar size uygunsa o gün kadar yıkamanızda fayda var. Ben saçımı haftada 2 kere yıkıyorum. Yaz aylarında çok sıcaksa, çok terliyorsam 2 günde 1'e düşürüyorum saçımı yıkamayı. Vücudumu bazen günde 4 kere 5 kere duş alıyorum yani vücudumu yıkamak için. Ama saçımı ıslatıp gerçekten sabunla şampuanla buluşturma yıkamasında bunu 2 günden erken yapmamaya çalışıyorum. Bu bizim saçımızın doğal pH'ını bozan bir şey çünkü.
Geleyim şimdi de hangi şampuanı kullandığıma. Bitenler videosunda bahsetmiştim zaten. Ben Inecto'nun bu kokonat şampuanını kullanıyorum. Bunun argan yağlısı ve shea butter'lısı da var. Ama ben en çok bunu seviyorum. Yani bu gerçekten benim saçımı yumuşatan, güzel gelen, iyi gelen şampuan ve bunun saç kremini kullanıyorum. Ben hazır maske kullanmıyorum saçıma. Yani hazır satılan maskeleri kullanmıyorum. Kendi yaptığım bu tariflerdeki maskeleri kullanıyorum ama bu anlamda gene içinde zaten doğal yağların olduğu Spergo'nun bir yağı var. Onu kullanabilirsiniz. Tabii ki bu da çok iyi gelen yağlardan bir tanesi. Zaten işte bizim bu karıştırdığımız yağları endüstriyel anlamda bir araya getirmişler. Paketli olarak bize hazır halde veriyorlar saçımıza uygulamak için. Bir de maske saçtan nasıl arındırılır? Oraya gelelim. Saçınızı suyla ıslatmadan önce sürdüğünüz yağları elinize bolca şampuan alıp bir şampuanla şöyle bir köpürtmeye çalışın. Saçınızın her yerine o şampuanın bulaştığından bir emin olun. Ondan sonra suyla temas edin. O zaman çok daha kolay arındırıyorsunuz saçınızı. Ama mesela Spergo'da falan ne yaparsanız yapın saçınızı arındıramadığınız durumlar söz konusu olabiliyor. Çok böyle problem yaşayan kişi duyuyorum ben. Zaman zaman benim de başıma geliyor. Ben genellikle arındırabiliyorum ama bazen arındıramadığım da olabiliyor. O zaman da şey yapmak lazım. İkinci yıkamada daha arındırmak lazım. O zaman işte ayda bire çıkmak lazım maske tariflerinde filan gibi yollar izlenmeli. Evet, benim saç bakım rutinim genellikle böyle oluyor. Dediğim gibi çok sert, çok inatçı, çok güçlü saçlarım var benim. Ve ben onları daha çok yumuşatmak, sakinleştirmek, dinginleştirmek üzere şampuanlar ve maskeler kullanıyorum. Mesela bu anlamda nemlendirici şampuan arayışım benim çok uzun süredir devam ediyor. Yani Inecto'yu kullanıyorum ama bu arada denediğim başka şampuanlar da oluyor. Mesela Marc Anthony'nin çok kuru saçları nemlendiren şampuan denedim. Benim bu kocaman saçımı kedi tüyüne çevirdi. Yani söndükten sonra yumuşamasının da çok bir anlamı da yok. Yani saçın yapısını artık bozmaya başlamıştı kullandığım şampuan. Öyle olunca ben bir ay boyunca kullandım bu arada. Bir ay boyunca denedim. Hani belki saçın alışma süreci vardır. Paket bitene kadar, şampuan paketi bitene kadar denedim. Ondan sonra baktım ki yok. Benim saçımla anlaşamadı. Ben yolumu onunla ayırdım. Bunun gibi deneme yanılma yoluyla gitmekte her zaman fayda var derim ben naçizane. Evet, ben bugün sizlerle kendi saç bakım rutinimi paylaştım. Umarım faydalı ve verimli bilgiler olmuştur bunlar sizin için. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğen tuşuna tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretini açarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir diyorum. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma yeni bir video ile burada kanalda oluyorum. Eğer sizler de burada benimle birlikte olursanız burada buluşmuş oluruz. Ben çok keyif alıyorum bu buluşmalardan diyorum ve yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.